Merhaba arkadaşlar, liseye doğru deneme sınavı İngilizce sorularını çözüyoruz. Birinci soruyla başlıyorum. Which of the following shows the process in the sentences above? Preheat the oven before placing the meatballs into it. Arkadaşlar, bu bir in the kitchen sorusu. Preheat neydi? Ön ısıtma demekti. Before, biz in the kitchen ünitesini işlerken ne demiştik? Önce bağlaçlı cümleyi çevirerek başlıyorduk. Before placing the meatballs into it, köfteleri tepsinin içerisine yerleştirmeden önce, koymadan önce ne yapıyoruz? Preheat yapıyoruz. Yani fırına ön ısıtma yapıyoruz. Aşağıdakilerden hangisi bu aşamayı gösterir diyor. Arkadaşlar, seçeneklere baktığımızda A seçeneği ne yapmaktır? Bir kızartma, fry. B'de unu eliyor. C seçeneğine de baktığımızda boiling işlemi var ama D'ye baktığımızda D'de ne yapıyor arkadaşlar? Fırının ayarlamasını yaparak fırına ön ısıtma yapıyor. Doğru seçenek D şıkkı olacaktı. Evet, ikinci soruyla devam edelim. Evet, telefon sorusu, telefon ünitesi sorusu. Naomi is a secretary at an office. Someone calls to speak with her manager, Mr. Watson, but he is not at the office at the moment. Naomi bir sekreterdir. Ofiste çalışan bir sekreterdir. Birileri müdürle konuşmak için, Bay Watson'la konuşmak için aradı ama o şu anda ofiste değil. Soru köküne baktığımızda which of the following does Naomi say on the phone? Aşağıdakilerden hangisini söylemiştir diyor arkadaşlar. Evet, seçeneklere baktığımızda I can't hear you well. It's a bad line. Sizi iyi duyamıyorum. Hatlar kötü sorusunu cevabını vermiş olamaz arkadaşlar. Çünkü şu an ofiste değil müdür. Hold on a moment, hold on a minute please. I will put you through to him. Put someone through arkadaşlar, ne demiştik bu kelime için? Birini birine aktarmak, bağlamak demekti. Bir dakika hatta kalın lütfen, sizi ona bağlayacağım diyor. O şu an ofiste değil ki bağlayabilsin. Dolayısıyla bu da yanlış bir seçenektir arkadaşlar. Denizli'ye baktığımızda please wait a minute, I will check. Lütfen bir dakika bekleyiniz. Kontrol edeceğim diyor arkadaşlar. Onun dışarıda olduğunu, müdürün dışarıda olduğunu biliyor. Dolayısıyla bu seçeneği de söyleyemez. Ancak C seçeneğindeki I'm sorry but he is gone out. Üzgünüm ama dışarı çıktı seçeneğini söylemiştir arkadaşlar.
Evet, üçüncü soruyla devam edelim. Evet, üçüncü soruda whose answer is not related to the question above? Kimin cevabı yukarıdaki soruyla bağlantılı değildir arkadaşlar? Related bağlantılı olmak ama not related diyor, bağlantılı değildir. What do you prefer doing online? Online ne yapmayı tercih edersin? Şimdi Peter'a baktığımızda I play online games in the evening. Ben akşamları online game yani online oyun oynamayı tercih ederim. Evet, bu internette yapmayı tercih ettiği şeylerden biri olabilir. B'ye baktığımızda Jake ne demiş? I want to learn a new language online and chat with my foreign friends. Ben de yeni diller öğrenmek için arkadaşlarımla, yabancı arkadaşlarımla sohbet ediyorum, sohbet etmek istiyorum. Evet, bu da online'da yani çevrim içinde yapmak istediği şeylerden, tercihlerden biridir. C şıkkına baktığımızda I usually search the net for my school project. Ben genellikle okul projem için araştırma yaparım. Arkadaşlar, C seçeneği de sorulan soruya uygun bir cevaptır. Ancak D'ye geldiğimizde arkadaşlar doğru seçenekte at weekends I go shopping with my parents. Hafta sonları arkadaşlarımla, ebeveynlerimle alışverişe giderim. Sonra then we go to the movie. Bu hafta sonu ne yaparsın sorusuna verilen bir cevaptır arkadaşlar. İnternette ne yaparsın sorusuna verilmiş bir cevap olmadığı için cevabımız D şıkkı olacaktı. Evet, devam ediyorum. Dördüncü soruyla. Evet, bir mesaj var arkadaşlar. According to the messages, yukarıdaki mesaja göre which of the following is not correct? Hangisi doğru değildir? Yukarıdaki mesaja göre. Evet, doğru olmayanı bulmamızı istiyor arkadaşlar. Şöyle hemen ne yapıyoruz? Olumsuz cümlelerin altını çiziyoruz ki daha kolay görebilelim. Evet, mesaja bakalım arkadaşlar. Hi guys, merhaba millet. I'm organizing a barbecue party in our garden on Friday evening. Ben bir barbekü partisi organize ediyorum Cuma akşamı. Do you want to join? Katılmak ister misin? Evet, Tim ne diyor arkadaşlar? Baktığımızda that sounds awesome but I don't think I can come. Bu kulağa harika geliyor ama gelebileceğimi sanmıyorum.
Evet. Max'e baktığımızda thanks for inviting me. Beni davet ettiğin için teşekkür ederim. But unfortunately, maalesef ama maalesef my cousin is coming on that day. Kuzenim o gün geliyor diyor. Roy, great idea, bu harika fikir. I don't have any plans on Friday. Herhangi bir planım yok. Cuma günü shall I bring something? Bir şeyler getirebilir miyim diyor cevabında. Evet, şimdi arkadaşlar A seçeneğine baktığımızda ne diyor? Max will be with one of his relatives on Friday. Max'e baktığımızda Max ne demişti? Thanks for inviting beni davet ettiğiniz için teşekkür ederim. Maalesef kuzenim geleceği için o gün gelemeyeceğini söylemişti. Bu doğru bir seçenektir arkadaşlar. Doğru bir cevaptır. Biz yanlış olan cevabı arıyoruz. Evet. C'ye baktığımızda Tim refuses the invitation without making an excuse. Tim daveti reddetmiştir. Herhangi bir mazeret belirtmeden. Tim'e baktığımda that sounds awesome but I don't think I can. Gelebileceğimi sanmıyorum demişti. Nedenini söylemiş miydi? Hayır, söylememişti arkadaşlar. Roy is going to attend the event. Roy etkinliğe katılacak. Evet, Roy harika fikir. Herhangi bir planım yok Cuma günü. Bir şeyler getirmeliyim diye hatta bir öneride bulunmuştu. Evet, cevabımız B olacaktı. B'ye bakalım arkadaşlar. Alex doesn't give information about the place of the party. Alex ne demiştim? Merhaba millet, ben bir barbekü partisi düzenliyorum. Peki nerede düzenliyormuş arkadaşlar? In our garden, bahçede düzenliyorum. Dolayısıyla etkinliğin yerini belirtmiş. Burada etkinliğin yerini belirtmemiş diyor arkadaşlar. Bu nedenle B şıkkı yanlıştır. Evet, beşinci soruya geçelim. Which of the following completes the dialogue above? Yukarıdakilerden hangisi, seçeneklerin hangisi yukarıdaki diyaloğu tamamlar diyor arkadaşlar bize. Diyaloğa bakalım. Mom, I want to make a cake, but I don't know how to make a cake. Ben bir kek yapmak istiyorum ama kek nasıl yapılır bilmiyorum diyor. Annesi, it's easy to make a cake. Kek yapmak çok kolaydır, pasta yapmak çok kolaydır diyor ve anlatmaya başlıyor. First, ilk olarak you should prepare the ingredients ve malzemeleri ilk olarak hazırlamalısın. You need flour, sugar, eggs, baking powder, vanilla, oil and cacao. Neye ihtiyacım varmış? Un, şeker, yumurta, kabartma tozu, vanilya, yağ ve kakaoya ihtiyacım var diyor. Evet, Alice burada bir soru soruyor arkadaşlar. Devamında 3 demiş. 3 dediğine göre muhtemelen burada kaç tane yumurtaya ihtiyacım var, kaç yumurta kullanmalıyım sorusunu sormuştur arkadaşlar. C seçeneğindeki how many eggs should I have Kaç yumurta kullanmalıyım sorusu sorulması gereken sorudur arkadaşlar burada. A seçeneğindeki soru how much flour should I add? Ne kadar un eklemeliyim? Burada 3 un ekleyebilirsin diye bir cevap olamaz. What should I do first? İlk olarak ne yapmalıyım diyor. Hayır, bu da değil arkadaşlar. How should I serve it? Nasıl servis etmeliyim? Bu da sorulacak sorulardan değil. Dolayısıyla cevabımız C şıkkı olacaktı. Devam edelim. Altıncı soruya gelelim. <clears throat> Evet, internet ünitesiyle ilgili bir soru bu arkadaşlar. Soru köküne bakalım hemen. According to the smartphone screen, yukarıdaki akıllı telefonun ekranına göre, which of the following doesn't Betty do with the application above? Aşağıdakilerden hangisini uygulamalarla yapamaz diyor arkadaşlar. Ne uygulaması var? Location uygulaması, harita uygulaması var. WhatsApp mesajlaşma, online alışveriş ve müzik dinleme platformu olan YouTube uygulaması var. Evet, bakalım. A seçeneği, şey, B seçeneğine bakalım önce. Betty uses her smartphone, hangisini yapamaz diyor arkadaşlar. Betty uses her smartphone to find her way in traffic. Evet, find her way, yol bulmak, trafikte yol bulmak arkadaşlar. Bir konum uygulamasının yapabileceği bir şey. Burada zaten mevcut. Bunu söyleyebiliriz. Yapabilir. Betty buys something online. Evet, şuradaki uygulamayla bunu yapabilir. Betty keeps in touch with her friends by her smartphone. Arkadaşlarıyla iletişimde kalabilir. Akıllı telefon aracılığıyla, WhatsApp uygulamasıyla bunu yapabilir. A'ya bakalım. A'ya baktığımızda Betty plays educative games via her smartphone. Akıllı telefon aracılığıyla eğitici oyunları oynayabilir, oynar. Arkadaşlar bunun cevabı şeyi yok maalesef, uygulaması yok telefonunda. O yüzden bunu yapamaz. Evet, devam edelim. Yedinci soruya geçelim. Evet, elma dilimi sorusu, bir grafik sorusu arkadaşlar bu. Teenagers Weekend Activity. Gençlerin hafta sonu aktiviteleriyle ilgili bir anket yapılmış. Anket sonuçları burada paylaşılmış. İnternetteki aktiviteleri nelermiş? Going online, listening to music, watching movies, playing a musical instrument. Bunlar hafta sonu etkinlikleriydi arkadaşlar. Which of the following is correct according to the graph above? Yukarıdaki grafik doğrultusunda hangisinin doğru olduğunu bize soruyor.
Arkadaşlar bakalım. A seçeneğine bakalım önce. All of the teenagers go online. All of neydi arkadaşlar? Gençlerin tamamı demek. All of'u söyleyebilir miyiz? Hepsi internete giriyor diyebilir miyiz? Hayır. Kimisi film izliyor. Kimisi enstrüman çalıyor. Dolayısıyla A seçeneği yanlış bir seçenektir. Doğru olanı bulmamızı istemişti. Teenagers prefer playing a musical instrument to listening to music. Gençler müzik, enstrüman çalmayı, müzik dinlemeyi tercih ediyor. Hayır arkadaşlar, müzik dinlemek %30, enstrüman çalmak %2. Dolayısıyla bunu da söyleyemem. Denizli'ye baktığımda most of the teenagers watch movies. Gençlerin çoğunluğu, most of çoğunluk demek arkadaşlar. Gençlerin çoğunluğu film izlemeyi tercih ediyor. Hayır, çoğunluğu internete girmeyi tercih ediyordu. D seçeneği de yanlış bir seçenektir. C bakalım. Nearly half of the teenagers spend time on the net. Gençlerin yaklaşık yarısı internette vakit geçiriyor diyor arkadaşlar. Evet, yaklaşık yarısı %48, neredeyse yarıya yakınıdır. Dolayısıyla C şıkkı doğru olan seçenekti burada. Evet, devam ediyorum. Sonraki soruyla 8. soruya geçelim. Evet, bir afiş var. Afişin üzerinde bazı bilgiler var. Hadi bilgileri okuyalım. On Sunday, pazar günü. Your classmate has got two tickets. Senin sınıf arkadaşının iki tane bileti var. For a pop concert on Sunday. Pop konseri için iki tane bileti var arkadaşlar. Pazar günü. And ve invites you to the concert. Seni konsere davet etti. You like this kind of music. Sen bu tür müziği seviyorsun and want to go. Ve gitmek istiyorsun ama but you are going to meet a friend on that day. Ve o ama bugün bir arkadaşla buluşacaksın. Ne söylersin? What do you say to refuse the invitation above politely? Arkadaşlar, politely bizim için burada önemli. Çünkü nasıl söylemen gerekiyor? Nazikçe arkadaşına gelemeyeceğini söylemen gerekiyor. Çünkü o gün ne yapacaksın? O gün bir arkadaşla buluşacaktın. Arkadaşla buluşacaktın. Evet, seçeneklere bakalım. B seçeneğiyle başlayalım. Sorry, but I prefer pop music to rock music. Zaten bu pop müzik konseriydi. Ben pop müziği, rock müziği tercih ederim. Yanlış bir cevaptır.
Evet, C'ye bakalım. I'm afraid I can't, I don't like concert. Ben korkarım ki gelemeyeceğim. Konserleri sevmem diyor arkadaşlar. Hayır, konserleri sevmediği için değil, arkadaşıyla buluşacağı için konsere katılamıyordu. Ayrıca bu nazikçe bir cevap da değil. Sounds great, I will be there. Kabul etmiş arkadaşlar. Kabul edemez çünkü katılamayacağını söyleyecekti. Evet, A'ya baktığımızda I would love to, çok isterdim, but I can't, ama gelemem. I have got an appointment. Benim bir randevum var. Evet, doğru seçenek bu olmalıydı. Devam edelim 9. soruyla. Evet. It's Friday today. Bugün günlerden cuma. Lucy is having a party tomorrow. Lucy'nin yarın bir partisi var. But Martin can't join the party because. Şimdi arkadaşlar şuraya baktığımızda bugün günlerden ne diyor? Bugün günlerden cuma. Peki cuma günü burada. Martin katılamayacak. Burada Martin'in haftalık aktiviteleri var. Yapması gereken işler var. Cuma günü baktığımda ne yapıyor? Going to the movies. Sinemaya gidiyor. Ama doğum günü ne zaman? Arkadaşlar bakın burası çok önemli. Doğum günü yarın. Bugün günlerden cuma. Etkinlik yarın yapılacak. Peki cumadan sonraki güne bakalım. Cumadan sonraki gün Saturday, yani cumartesi. Ne yapması gerekiyor? Visiting grandparents. Evet, ne yapmam gerekiyor diyecek. Ebeveynlerimi ziyaret etmem gerekiyor diyecek arkadaşlar. O da B seçeneğinde mevcuttur. He is going to visit his relatives. Ne yapacak? Etkinliğe katılamayacak çünkü ebeveynlerini, yakınlarını ziyaret edecek arkadaşlar. A'daki he is going to watch a movie at the cinema. Hayır. Bunu cuma günü yapıyordu arkadaşlar. Cumartesi günü değil. He is going to do his homework. Ödevlerini yapacak diyor. Ödevlerini ne zaman yapıyordu? Sunday'de yapıyordu. Pazar günü. He is going to do a sport. Bir spor yapacak. Sporu ne zaman yapıyormuş? On Monday'de yapıyormuş arkadaşlar. Dolayısıyla cevap B olacaktı. Evet, 10. soru ve son soruya gelelim. Önce soru kökünü okuyalım. According to the information above, which movie can David and Amy watch together? David ve Amy'nin birlikte izleyeceği film hangisidir diyor. Evet, açıklamayı okuyalım arkadaşlar. David and Amy want to watch a movie at the cinema. David ve Amy sinemada bir film izlemek istiyor. Both of them are younger than 13. Birlikte bir film izlemek istiyorlar. İkisi de 13 yaşından küçükler. David prefers watching action movies to science fiction movies. David neyi tercih ediyormuş arkadaşlar? Action movies'i tercih ediyormuş.
Peki, pardon, özür dilerim arkadaşlar. Evet, David prefers watching action movies to science fiction movies. Evet, action movies'i science fiction'a tercih ediyor. Şunu şöyle daire içerisine alalım. Evet, peki. He also likes funny movies. Aynı zamanda neyi seviyor arkadaşlar? Komik filmleri de seviyor. Peki Amy neyi sevip sevmediğine bakalım Amy'nin. Amy doesn't like drama. Drama filmlerinden hoşlanmıyor. She prefers comedies to action. Evet, Amy neyi tercih ediyor? Comedies. Arkadaşlar, ikisinin de ortak gidebileceği film nedir? Tabii ki komedi, yani komik filmler. Şurada size komik filmleri tercih ediyordu. Komik filmler hangi seçenekte var arkadaşlar? Ve ikisinin de yaşına uygun olan My Dad filmi neredeydi? My Dad filmi. Şurada A seçeneğinde mevcuttur. İkisinin birlikte gidebileceği. Bakalım. Kaç yaş üzeriymiş? 7 yaş ve üzeriymiş. Bunlar 13 yaşındaydılar. Onlara uygun. Şu film onlara uygun değil arkadaşlar. Çünkü dramayı sevmiyordu Amy. Bu 13 yaş üzeri, bunu izleyemezler. Zaten science fiction'ı istemiyordu arkadaşlar. Evet, bir denemenin daha sonuna geldik. Sonraki denemelerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşçakalın.